Bazen vücudumuz bize bir şeyler anlatmaya çalışır, fısıltıyla konuşur. Ama hayatın koşturmacası içinde ya da yaşlılıktandır canım, olur o kadar diyerek o fısıltıları duymazdan geliriz. Oysa o küçük, önemsiz gibi görünen, belki de hiç belirti vermeyen bazı durumlar aslında içten içe ilerleyen, zamanla hayat kalitemizi ciddi şekilde etkileyebilecek önemli sağlık sorunlarının habercisi olabilir. İşte bugün o sessiz sedasız kapımızı çalabilen, genellikle ilk başlarda fark edilmeyen ama erken teşhis ve doğru önlemlerle önüne geçebileceğimiz ya da etkilerini en aza indirebileceğimiz bazı yaygın sağlık sorunlarını konuşacağız. Amacım asla sizleri korkutmak, endişelendirmek değil. Tam aksine bilgilenerek, bilinçlenerek kendi sağlığımızın en iyi koruyucusu olmamıza yardımcı olmak. Çünkü sağlık her yaşta en değerli hazinemizdir ve bu hazineyi korumak için atacağımız her adım, yaşamımıza katacağımız her sağlıklı gün paha biçilemezdir. Unutmayın, bilgi güçtür ve bu güçle o sessiz tehlikelere karşı daha hazırlıklı, daha dirençli olabiliriz. Bu önemli konuya derinlemesine dalmadan evvel sizlerden küçücük bir ricam olacak. Eğer bu tür bilgilendirici, sağlığımıza ve yaşam kalitemize değer katan içerikleri faydalı buluyorsanız, lütfen bu videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olun. Değerli yorumlarınız, sorularınız ve hatta kendi tecrübeleriniz bu topluluğu daha da güçlendirecek, birbirimize ışık tutmamızı sağlayacaktır. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin. Şimdiden hepinize o güzel kalpleriniz ve destekleriniz için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi gelin, yaşlılık döneminde sıkça karşılaşılan ama o sinsi ilerleyişi nedeniyle çoğu zaman gözden kaçabilen sağlık sorunlarından ilkine, yani sessiz katil olarak da bilinen yüksek tansiyona, yani hipertansiyona bir göz atalım. Yüksek tansiyon, Türkiye'de ve dünyada yaşlı nüfusta en sık görülen kronik hastalıklardan biridir. En tehlikeli yanı ise genellikle hiçbir belirti vermeden yıllarca vücudumuzda sessizce ilerleyebilmesidir. Çoğu zaman tansiyonumuzun yüksek olduğundan ancak bir sağlık kontrolünde tesadüfen yapılan bir ölçümle ya da ne yazık ki daha kötüsü bir kalp krizi, inme veya böbrek yetmezliği gibi ciddi bir sağlık sorunuyla karşılaştığımızda haberdar oluruz. Oysa kan basıncımızın sürekli olarak normalden yüksek olması atar damarlarımıza, kalbimize, beynimize, böbreklerimize ve gözlerimize geri dönüşü olmayan zararlar verebilir. Peki bu sessiz katilin hiç mi fısıltısı olmaz? Bazen çok belirgin olmasa da ara sıra yaşanan baş ağrıları, özellikle enseden başlayan baş dönmesi, sersemlik hissi, kulak çınlaması, burun kanamaları veya nefes darlığı gibi durumlar yüksek tansiyonun bir işareti olabilir.
Ancak maalesef bu belirtiler sıklıkla yorgunluğa, strese veya yaşlılığın doğal bir sonucu olarak görülüp önemsenmeyebilir. İşte bu yüzden özellikle 60 yaş sonrasında düzenli tansiyon takibi hayati önem taşır. Tansiyonunuzu sadece doktor muayenelerinde değil, evde kendi kendinize, eczanelerde veya sağlık ocaklarında düzenli aralıklarla ölçtürmek bu sinsi düşmanı erken fark etmenin en basit ve en etkili yoludur. Unutmayın, normal kan basıncı genellikle 120-80 mm hidrok şeklinde kabul edilir. Sürekli olarak 140-190 mm hidrok şekli ve üzerinde seyreden değerler ise yüksek tansiyon olarak değerlendirilir ve mutlaka bir hekim kontrolünü gerektirir. Peki bu sessiz tehlikeye karşı ne gibi önlemler alabiliriz? Öncelikle yaşam tarzımızda yapacağımız bazı basit ama etkili değişiklikler büyük fark yaratabilir. Tuz tüketimini azaltmak bunların başında gelir. Özellikle biz Türk toplumu olarak tuzu severiz ama fazla tuz vücutta su tutulumuna ve kan basıncının yükselmesine neden olur. Yemeklerimize sonradan tuz eklemekten kaçınmak, salamura, turşu, işlenmiş et ürünleri gibi aşırı tuzlu gıdalardan uzak durmak çok önemlidir. Sağlıklı ve dengeli beslenme, yani taze sebze, meyve, tam tahıllar ve yağsız protein kaynaklarından zengin bir diyet uygulamak, kalp ve damar sağlığımızı korumada kilit rol oynar. Fazla kilolar da yüksek tansiyon için önemli bir risk faktörüdür. İdeal kilomuzu korumak, kan basıncımızın dengelenmesine yardımcı olur. Düzenli fiziksel aktivite, örneğin her gün yapılan tempolu bir yürüyüş, hem kilomuzu kontrol altında tutmamıza yardımcı olur, hem de damarlarımızı genişleterek tansiyonu düşürür. Sigara ve alkol kullanımı ise damarlarımızın düşmanıdır. Bunlardan kesinlikle uzak durulmalıdır. Ve tabii ki stres yönetimi. Günlük hayatın getirdiği stresi azaltacak hobiler edinmek, sevdiklerimizle vakit geçirmek, gerekirse profesyonel destek almak da tansiyon kontrolünde önemlidir. Unutmayın, yüksek tansiyon yönetilebilir bir hastalıktır. Erken teşhis ve doğru yaşam tarzı değişiklikleriyle doktorunuzun önereceği tedaviyle birlikte uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmek mümkündür. Şimdi de bir başka sinsi hırsıza, kemiklerimizi içten içe zayıflatan, çoğu zaman ilk belirtisini ne yazık ki bir kırıkla veren kemik erimesine, yani osteoporoza değinelim. Kemik erimesi, kemik yoğunluğunun azalması ve kemiklerin daha kırılgan hale gelmesi durumudur. Tıpkı yüksek tansiyon gibi osteoporoz da genellikle sessizce ilerler. Ta ki basit bir düşme, ani bir hareket, hatta bazen öksürme veya hapşırma gibi hafif bir zorlanmayla bir kemiğimiz kırılana kadar varlığından haberdar olmayabiliriz.
Özellikle kalça, omurga ve el bileği kırıkları yaşlılarda sık görülür ve bu kırıklar sadece ağrıya değil, aynı zamanda hareket kısıtlılığına, yatağa bağımlılığa, yaşam kalitesinde ciddi düşüşe ve hatta hayatı tehdit eden komplikasyonlara yol açabilir. Özellikle menopoz sonrası kadınlarda daha sık görülse de erkekleri ve gençleri de etkileyebilen bir sorundur. Peki bu sessiz kemik hırsızının hiç mi ipucu olmaz? Bazen özellikle omurga kemiklerinde meydana gelen küçük çökme kırıkları nedeniyle zamanla boy kısalması, kamburlaşma kifoz veya sırtta ve belde geçmeyen kronik ağrılar osteoporozun bir belirtisi olabilir. Ancak bu belirtiler de sıklıkla yaşlılık ağrıları olarak geçiştirilebilir. Bu nedenle risk faktörlerini bilmek ve düzenli kontrolleri ihmal etmemek çok önemlidir. Kimler daha çok risk altında? İleri yaş, kadın cinsiyet, erken menopoz, ailede kemik erimesi veya kırık öyküsü olması, düşük kalsiyum ve D vitamini alımı, sigara ve aşırı alkol tüketimi, hareketsiz yaşam tarzı ve ilaçların kortizon gibi uzun süreli kullanımı kemik erimesi riskini artırır. Kemiklerimizi bu sinsi hırsızdan korumak için neler yapabiliriz? Öncelikle kemiklerimizin yapı taşı olan kalsiyumu yeterli miktarda almalıyız. Süt, yoğurt, peynir gibi süt ürünleri, yeşil yapraklı sebzeler, pekmez, badem kalsiyum açısından zengin besinlerdir. Kalsiyumun kemiklere yerleşmesi için olmazsa olmaz bir diğer vitamin ise D vitaminidir. D vitamininin en önemli kaynağı güneştir. Özellikle bizler gibi güneşli bir ülkede yaşayanlar için her gün düzenli olarak koruyucu krem sürmeden öğle saatleri dışında kolların ve bacakların 15-20 dakika güneş görmesi D vitamini sentezi için genellikle yeterlidir. Ancak yaşla birlikte deriden D vitamini üretimi azalabilir. Bu nedenle doktor kontrolünde D vitamini takviyesi gerekebilir. Kemikleri güçlendiren bir diğer önemli faktör ise düzenli egzersizdir. Özellikle yürüme, hafif tempolu koşu, merdiven çıkma gibi vücut ağırlığının taşındığı egzersizler ve kasları güçlendiren direnç egzersizleri kemik yoğunluğunu artırmaya yardımcı olur. Sigara ve aşırı alkolden kesinlikle uzak durulmalıdır çünkü bunlar kemiklere zarar verir. Yaşadığımız ortamda düşme riskini azaltacak önlemler almak da çok önemlidir. Örneğin kaygan zeminlerden kaçınmak, ev içinde takılabilecek halı ve kabloları ortadan kaldırmak, iyi aydınlatma sağlamak, banyoya tutunma barları monte etmek gibi basit önlemler hayat kurtarıcı olabilir.
Ve en önemlisi doktorunuzun önereceği aralıklarla kemik yoğunluğu ölçümü, DEXA taraması yaptırmak, kemik erimesini erken evrede yakalamak ve gerekirse tedaviye başlamak için kritik öneme sahiptir. Unutmayın, güçlü kemikler özgür hareketin ve bağımsız bir yaşamın temelidir. Gelin şimdi de tatlı tehlike olarak adlandırabileceğimiz, erken evrelerinde çoğu zaman masum yorgunluklarla, unutkanlıklarla ya da yaşlandım artık, ondan oluyor dediğimiz bazı küçük değişikliklerle kendini gizleyen tip 2 diyabete bir bakalım. Tip 2 diyabet, pankreasın yeterli insülin üretememesi veya vücudun üretilen insülini etkili bir şekilde kullanamaması sonucu kan şekerinin sürekli yüksek seyretmesi durumudur. Özellikle yaşlı nüfusta giderek artan bir sağlık sorunudur ve eğer erken fark edilip kontrol altına alınmazsa kalp damar hastalıkları, böbrek yetmezliği, göz sorunları, körlüğe kadar gidebilir, sinir hasarı, ayaklarda uyuşma, karıncalanma, his kaybı gibi çok ciddi ve hayat kalitesini düşüren komplikasyonlara yol açabilir. Tip 2 diyabetin sinsi yanı ilk başlarda verdiği belirtilerin genellikle çok hafif olması veya kişinin bunları başka nedenlere bağlayarak önemsememesidir. Nedir bu gözden kaçabilen erken belirtiler? En sık rastlananlardan biri aşırı ve anlamsız bir yorgunluk hissidir. Sabah dinlenmiş uyanamama, gün içinde sürekli bir bitkinlik, en basit işleri bile yaparken isteksizlik, acaba kansızlık mı var ya da yaşlandım artık ondan diye geçiştirilebilir. Bir diğeri sık idrara çıkma, özellikle gece uykudan uyandıracak kadar sık tuvalete gitme ihtiyacıdır. Bu durum yaşlılıkta mesane zayıflar diye normal kabul edilebilir. Ağız kuruluğu ve buna bağlı olarak aşırı su içme isteği de önemli bir belirtidir. Vücuttaki yaraların, kesiklerin normalden daha geç iyileşmesi, ciltte kuruluk ve kaşıntı, tekrarlayan mantar enfeksiyonları veya idrar yolu enfeksiyonları da diyabetin habercisi olabilir. Bulanık görme, zaman zaman gelip geçici görme sorunları yaşamak da gözden kaçırılmaması gereken bir işarettir. Ellerde ve ayaklarda uyuşma, karıncalanma, iğnelenme veya yanma hissi gibi durumlar da sinir hasarının başladığını gösterebilir. Bu belirtiler genellikle yavaş yavaş ortaya çıkar ve kişi bunlara zamanla adapte olabilir, fark etmeyebilir. Bu yüzden özellikle risk grubunda olan bireylerin çok daha dikkatli olması gerekir. Kimler tip 2 diyabet için daha yüksek risk altındadır? Ailesinde diyabet öyküsü olanlar, fazla kilolu veya obez bireyler, hareketsiz bir yaşam sürenler. Daha önce gebelik diyabeti geçirmiş kadınlar, polikistik over sendromu olanlar ve kan yağları yüksek olan kişiler daha dikkatli olmalıdır.
Peki bu tatlı tehlikeye karşı ne gibi önlemler alabiliriz? Nasıl erken fark edebiliriz? En önemli adım düzenli sağlık kontrolleri ve kan şekeri ölçümleridir. Özellikle 45 yaşından sonra risk faktörlerimiz varsa daha da erken yaşlarda, doktorunuzun önereceği sıklıkta açlık kan şekeri ve HbA1c, 3 aylık kan şekeri ortalaması testlerini yaptırmak, diyabeti erken evrede yakalamanın en güvenilir yoludur. Sağlıklı ve dengeli beslenme, diyabetten korunmada ve diyabetin yönetiminde temel taştır. Şekerli içeceklerden, hamur işlerinden, tatlılardan, işlenmiş ve paketli gıdalardan mümkün olduğunca uzak durmak, bunların yerine bol lifli sebzeler, meyveler, porsiyon kontrolüne dikkat ederek tam tahıllar, baklagiller ve yağsız protein kaynaklarını tercih etmek kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olur. Porsiyon kontrolüne dikkat etmek, öğün atlamamak da çok önemlidir. Düzenli fiziksel aktivite, insülinin daha etkili kullanılmasına yardımcı olur, kan şekerini düşürür ve kilo kontrolünü sağlar. Haftada en az 150 dakika orta tempolu yürüyüş, yüzme veya bisiklete binme gibi egzersizler hedeflenmelidir. İdeal kiloyu korumak veya fazla kilolar varsa bunları vermek de diyabet riskini önemli ölçüde azaltır. Unutmayın, tip 2 diyabet önlenebilir ve yönetilebilir bir hastalıktır. Erken teşhis, doğru yaşam tarzı değişiklikleri ve gerekirse doktorunuzun başlayacağı tedavi ile diyabetin getireceği ciddi sağlık sorunlarından korunmak ve kaliteli bir yaşam sürmek mümkündür. Gözlerimiz dünyaya açılan pencerelerimizdir. Ancak yaşla birlikte bu pencerelerden baktığımız manzara farkında olmadan yavaş yavaş kararabilir. İşte o sessizce görme yetimizi çalan hastalıklardan biri de glokom. Yani halk arasında bilinen adıyla göz tansiyonudur. Glokom, göz içi basıncının yükselerek görme sinirine hasar vermesi ve bunun sonucunda kalıcı görme kaybına yol açması durumudur. En tehlikeli yanı, özellikle en sık görülen türü olan açık açılı glokomun, hastalığın çok ileri evrelerine kadar genellikle hiçbir belirti vermemesidir. Görme kaybı genellikle çevresel, periferik görmeden başlar ve yavaş yavaş merkeze doğru ilerler. Kişi bu daralmayı uzun süre fark etmeyebilir çünkü beyin eksik olan görüntüleri bir şekilde tamamlar veya kişi başını çevirerek bu eksikliği telafi eder. Ancak görme sinirindeki hasar bir kez oluştuğunda ne yazık ki geri dönüşü yoktur. İşte bu yüzden glokoma görmenin sessiz hırsızı denir. Kimler glokom için daha fazla risk altındadır? İleri yaş, özellikle 60 yaş üstü, Ailede glokom öyküsü olması, yüksek göz içi basıncı, şeker hastalığı, yüksek miyopi, uzun süreli kortizon kullanımı ve göz travmaları glokom riskini artıran faktörlerdir. Peki, bu sessiz düşmanın varlığını nasıl anlayabiliriz ya da hangi durumlarda daha dikkatli olmalıyız? Çoğu zaman erken evrede belirti vermese de bazı durumlarda ilerlemiş glokom hastaları ışıkların etrafında renkli halkalar, haleler görme, görme alanında daralma veya kör noktalar fark etme, sık sık gözlük değiştirme ihtiyacı hissetme, baş ağrısı, göz çevresinde ağrı veya bulanık görme gibi şikayetler yaşayabilirler. Daha nadir görülen kapalı açılı glokom türünde ise ani başlayan şiddetli göz ağrısı, baş ağrısı, mide bulantısı, kusma, gözde kızarıklık ve bulanık görme gibi belirtilerle bir glokom krizi ortaya çıkabilir ki bu acil bir durumdur. Glokomun yaratacağı kalıcı görme kaybından korunmanın tek ve en etkili yolu erken teşhistir. Erken teşhis içinse düzenli göz muayenesi şarttır. Özellikle 40 yaşından sonra yılda bir kez risk faktörleri varsa daha da sık aralıklarla kapsamlı bir göz muayenesi yaptırmak, göz içi basıncını ölçtürmek, görme alanı testi ve görme siniri incelemesi yaptırmak hayati önem taşır. Unutmayın, glokom erken teşhis edildiğinde uygun tedavi yöntemleriyle ilaçlar, lazer tedavisi veya cerrahi, göz içi basıncı düşürülerek görme sinirindeki hasarın ilerlemesi durdurulabilir veya yavaşlatılabilir. Böylece mevcut görme korunabilir. Ancak kaybedilen görme geri getirilemez. Bu nedenle özellikle risk grubundaysanız veya ailenizde glokom öyküsü varsa lütfen düzenli göz kontrollerinizi ihmal etmeyin. Göz sağlığınız için yapacağınız bu basit ama önemli adım dünyayı net görmeye devam etmenizi sağlayabilir. Ve son olarak modern çağın belki de en yaygın ama bir o kadar da gözden kaçan sorunlarından biri olan vitamin D eksikliğine değinelim. Özellikle güneşsiz yorgunluk olarak da adlandırabileceğimiz bu durum yaşlılarımız arasında oldukça sık görülmektedir. Vitamin D sadece kemik sağlığımız için değil, aynı zamanda kas fonksiyonlarımız, bağışıklık sistemimiz ve hatta ruh halimiz için de hayati öneme sahip bir vitamindir. En önemli kaynağı ise güneş ışığıdır. Vücudumuz güneş ışınlarının etkisiyle derimizde D vitamini üretir. Ancak yaş ilerledikçe derimizin D vitamini üretme kapasitesi azalır. Ayrıca yaşlılarımız genellikle daha fazla kapalı ortamlarda vakit geçirme, güneşin zararlı etkilerinden korunmak için aşırı örtünme veya yüksek faktörlü güneş kremleri kullanma eğiliminde olabilirler. Kış aylarında ise güneş ışığından yeterince faydalanamama durumu da eklenince vitamin D eksikliği adeta kaçınılmaz hale gelebilir. Peki bu eksikliğin belirtileri nelerdir ve neden bu kadar sinsi olabilir? İşte sorun da tam burada başlıyor.
Vitamin D eksikliğinin belirtileri genellikle çok geneldir ve kolaylıkla başka nedenlere bağlanabilir. Sürekli bir yorgunluk ve halsizlik hissi, yaygın kemik ve kas ağrıları, kas güçsüzlüğü, sık sık hastalanma, bağışıklık sisteminin zayıflaması nedeniyle hatta depresif ruh hali, unutkanlık, konsantrasyon güçlüğü gibi belirtiler vitamin D eksikliğinden kaynaklanıyor olabilir. Ancak bu şikayetler yaşlılıktandır, havalar değişti ondan, uykumu alamadım gibi gerekçelerle kolayca göz ardı edilebilir. Oysa uzun süreli ve ciddi vitamin D eksikliği, kemik erimesi, osteoporoz riskini artırarak kırıklara zemin hazırlar, kas güçsüzlüğü nedeniyle düşme riskini yükseltir, bağışıklık sistemini zayıflatarak enfeksiyonlara karşı daha savunmasız hale getirir ve hatta bazı araştırmalar kalp damar hastalıkları, diyabet ve bazı kanser türleriyle de ilişkili olabileceğini göstermektedir. Bu nedenle özellikle yaşlı bireylerin vitamin D seviyelerini düzenli olarak kontrol ettirmeleri çok önemlidir. Basit bir kan testiyle vitamin D düzeyiniz ölçülebilir ve eğer bir eksiklik varsa doktorunuzun önerisiyle uygun dozda D vitamini takviyesi veya D vitamini içeren besinlerin yağlı balıklar, yumurta sarısı, D vitamini ile zenginleştirilmiş bazı süt ürünleri gibi tüketimiyle bu eksiklik giderilebilir. Ancak unutulmamalıdır ki D vitamini takviyesi kesinlikle doktor kontrolünde yapılmalıdır. Çünkü gereğinden fazla D vitamini almak da vücutta toksik etkilere yol açabilir. Güneşten faydalanırkense özellikle yaz aylarında güneşin dik geldiği saatlerden 10-10'da 40 dakika arası kaçınmak. Koruyucusuz olarak kısa süreli 15-20 dakika ve cildin küçük bir alanını kollar, bacaklar gibi güneşlendirmek genellikle yeterlidir. Vitamin D eksikliği sessizce yaşam kalitemizi düşürebilen ancak fark edildiğinde kolayca tedavi edilebilen bir sorundur. Bu nedenle özellikle kendinizi sürekli yorgun ve halsiz hissediyorsanız, kemik ve kas ağrılarınız varsa mutlaka bir hekime danışarak vitamin D seviyenizi kontrol ettirin. Sevgili büyüklerim, kıymetli dostlarım, bugün sizlerle paylaştığım bu 5 sağlık sorunu, yüksek tansiyon, kemik erimesi, tip 2 diyabet, glokom ve vitamin D eksikliği, yaşlılık döneminde sıkça karşılaşılan ancak erken evrelerinde genellikle belirgin belirtiler vermeyen, sinsi ilerleyebilen durumlardır. Ancak unutmayalım ki bu sessiz tehlikeler karşısında çaresiz değiliz. Bilinçli olmak, vücudumuzdan gelen en ufak sinyalleri bile dikkate almak, düzenli sağlık kontrollerimizi aksatmamak ve sağlıklı yaşam alışkanlıklarını benimsemek, bu sorunların pek çoğunu önlememize veya erken evrede fark ederek başarılı bir şekilde yönetmemize olanak tanır. Hiçbir şikayetinizi yaşlılıktandır diyerek geçiştirmeyin. Vücudunuz sizinle konuşur, onu dinlemeyi öğrenin. Doktorunuzla her türlü endişenizi Her türlü değişikliği açıkça konuşmaktan çekinmeyin. Unutmayın, sağlığınıza yapacağınız en küçük yatırım bile size daha kaliteli, daha bağımsız ve daha mutlu bir yaşam olarak geri dönecektir. Bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ederim. Umarım bu bilgiler kendi sağlığınız ve sevdiklerinizin sağlığı için bir farkındalık yaratmıştır. Yaş almak bir ayrıcalıktır ve bu ayrıcalığı sağlıkla, huzurla ve keyifle yaşamak hepimizin hakkı. Bir sonraki videomuzda yine birbirinden değerli bilgilerle buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.